貴様の拳などかほどにも効かんわい。
お前はもう死んでいる。
何？そうは巧みで。
Yaz istedik baharı bağrıma hep kış geldi, yaz gelmedi. Dışlandık dışlandık birçok kez. Umuda yüz germedik, dert etmedik. Gece kondu mahalleyi terk etmedik. Bir çay koyup demlendik, demlenip dertlerimizi hep dinledik. Bak dostum kara gün kara hesap bulur seni. Test et beni, belki yarına çıkamaz ölür kefene koyulur bedeni cansız ebedi. Şansa kaldı artık ha, dört yanımız karanlık. Kollara kelepçe vurulmaz sandık, yine de pes etmeden yolumuza baktık. Sokağın çocukları yolumuz belli, haktan yanayız garibanı kendi. Umut ışığı arıyoruz bu yeterli. Bedel ödüyoruz yüzümüz terli. Kalem istedik silah verildi. Okumak istedik hayat öğretti. Tüm çileyi sokaklar gösterdi, yarına nispet öğrendik. Sonumuz gitse de ecele, vakit az tek bir geceye. Derdi veren bulur bir mesele, derdimize dert olmuş bir vesile. Gül bize de, kader gül bize de, umut tek bilet gişede. Fayda yok ölüm endişeye, razıyız kadere yüzümüz gülmese de. Gül bize de, kader gül bize de, umut tek bilet gişede. Fayda yok ölüm endişeye, razıyız kadere yüzümüz gülmese.
Hop. Anayın amıyı gördü.
Bir yanım uzak kalk gör, bir yanım tuzak bak gör. İçimde şeytan zorluyor beni, olay yaşarken gözlerim kapalı kör. Örümcek ağlarını ör, devrilir üstüme üstüme köz. Yeminim var dilimde söz, yarına nispet yaşıyorum öz. Yarına bak yarın uzak, maskeler düşüyor ufak ufak. Gökyüzü karanlık olacak bugüne inat. Ocağa ateş saracak kaçacak, çoluk çocuk kim varsa. Hele ki surata sıksa, canı zaten sıkkın ha. Geceleri karabasan olur mu salla. Ne umut var yaşamak için, kelepçeli kollar.